Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımızın oynadı hearts Of Iron dört The Great War Redux'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım izlerken keyif alır, beğenir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı eksik etmezsiniz. En son bu şekilde kalmıştık. Şuradan yüzde iki buçuk daha şey alayım. Havalimanını inşa ettik. Ee, başka ne yapabiliriz? Aslında borç şuradan teyyarelere gidebiliriz. Enver Paşa ittirecek durumu kalmadı.
Toparlanın. Harekete hazırım.
Buradaki şey nasıl? Aa. Neyse, en azından sıkıntı çıkmayacak. Bizim orada ittirebiliriz.
Harekete hazırım.
Buradaki supply yapı inşa ediyorduk. Buradaki şeyi geri ittirecektik.
Emirleriniz.
Borç ödüyordu. Yoksa daha az fabrika şeyimiz var olurdu da. Şey, bu yeni güncelleme ile geldi. Makineli tüfek sanırsam.
Siper alıyorum.
Sanırsam değil, dur bir saniye bakayım. Evet, machine gun, yani makineli tüfek.
Mesafeyi kollayın. Baş üstüne efendim.
Buradaki birlik gene... Aa, Rusya'da devrim. Severiz. Lenin. Lenin.
Harekete hazırım.
Ee, şuradaki hala sorun çözülmedi.
Harekete hazırım.
Şuradaki ordu için şuraya bir miktar ordu kaydırdım gene. Oradan Mustafa Kemal Paşa'nın ordusundan çektim. Trablusgarp değil. Balkanlara mı gitsek acaba? Peki burası kor mu?
Hayır. on beş, otuz, kırk beş, altmış. Hmm. Eğitim konusunda ne gibi debuff'larımız var? İyi iyi, azaldı. Support ekipman açığı hala bitmedi ya. Buradan şöyle support ekipmana silah verek. Güzel. Şöyle bir şey yapayım. Havalimanı. Havalimanı daha inşa edecek. Dünyada neler oluyor?
Hizalanın.
yüzde kırk beş. O güzel. Son bir kez kaldı. O buff'a mı dönüştü? Çok iyi olur. Yok. Aa, şeyde buff. Şurada mıydı? Şurada buff'a mı çevrilecek acaba? Aleppo için yardım değil de buna gerek yok. Çok iyi. Bu ne ala? dört sil dört askeri fabrika verecek.
Hazırım.
doksan iki tane. üç tane support ekipman üretmeme rağmen açığımız var var var. Ne oldu? üç, dört yüz tane uçakları var lan. Oha. iki, üç. Bu şekilde versek daha iyi olur. Buradan buraya gidelim.
Harekete hazırım.
Buradan buraya, buraya kadar ittirebilir miyiz acaba?
Püskürtüyoruz efendim.
Biraz zor.
Emriniz var mı?
kırk iki gün. Düşman hiç saldırmasa daha iyi olacak ama. Anatolia dört sivil.
Emirleriniz için hazırım.
Şu anlık iyi. Gerek yok daha fazla ittirmeye. Buradaki supply durumu ne durumda? Daha iyi olabilirdi ama neyse. Buradan machine gun'lara gitmemiz lazım. O değil de onun için farklı bir askeri tüfek verebiliyor mu? Hiç bakmadım ama. Buradan şeye gidemiyor muyuz ya? Hani bitti. Bu. Bir tek bunu kullanabilirsin. yüzde on daha gitsin.
Gitmeye hazır.
Yok yok yok. Kaç kaç.
Saldırıya devam edin.
Abi ben karşı çapraz olsun diyerekten yaptım ya.
Nişan alıyorum. Emirler.
O kadar alt.
Emirleriniz için hazırım.
Dur bir tane buradan çapraz yapabilirim. Bolşevik devrimi. Buradan buna git.
Harekete hazırım. Beni dikkatle dinleyin. Püskürtüyoruz komutanım. Efendim?
Bu son. Daha sonra borcu ödeyeceğiz. Ah ha ha. Borçsuz bir Osmanlı. Anadolu'muz da altyapı görsün. Fabrika görsün. Bütün yapıtlarımı sadece İstanbul'a mı yapacağız, öyle değil mi? Buradan buraya. Bir saniye, kaç dakika oldu? on dakika. Çok değilmiş. Ben bir an acaba uzattım mı süreyi? Almanlar aslında yok ya, gerek yok.
Beni dikkatle dinleyin.
Saldırın.
Mesafeyi kollayın.
Hayır.
Yürüyün.
Ya uçaklar iyi iyi, çok uzağa gitmemiş. De. Borcu öde. Ha ha ha. Gerek yokmuş la onu basmaya. Early machine gun. Kendimiz üretiyormuşuz. Çok iyi bak.
Hmm. Buradan buraya gidelim. Uçak üstünlüğünü kaybettik ya, direkt kaybettik burayı. Bir saniye. Yeni nesil uçaklar geliyor, merak etmeyin.
Hazır ol.
Stabilitemizi daha da yükseğe çıkartak. O değil de onun yerine şey beklesek mi? Bir kişiye bir adam alacağım. Top teknolojisini de unuttum ya. Birazcık acelemize geldi. Tamamdır.
Hazırım.
Mustafa Kemal Paşa da ittiremiyor. O değil de yenilen Osmanlı Focus serisini merak etmiyor de değilim ya. Aslında Almanlardan alak. Buradan teknolojisine gidelim.
Onları püskürtüyoruz komutanım.
Şu an tıklamasaydık iyiydi.
Siper alıyorum. Emredersiniz efendim.
Bak yavaş yavaş düşürüyoruz. <laughs> Çok iyi olacak bu olay.
Fokus gitmeyek, onun yerine şey gidek. Tedavi sürecine falan bakak. Politik güç veren var mı ya? Çok iyi, çok iyi. O değil de değerleri ne kadar acaba? Ranger kırk, beş yüz. Air Attack üç. Güzel, iyi arttırıyor.
Dikkat!
Burada artık boş boş oturma yok artık.
Hazırım komutanım.
İlerleyeceğiz. Gürcistan savaştan çekildi. Ermenistan'la barış imzalaması.
Toparlanın. Hazırım.
Azerbaycan'a yardım edemiyor muyuz ya? Oğlum bu Azer... A-
Hazır ol.
No. Buradan bunu alak. Olur. Machine Gun team koyabiliyor muyuz? Ya bir şey olmaz, koy.
Emriniz. Hazırım efendim.
Yapma. Tamamdır.
Harekete hazırım.
Hızlan. Saldırın aslanlarım.
Toparlanın.
Burayı dinle. Emriniz.
Gelin. Oğlum siz kimsiniz ki bana isyan etmek?
Emriniz var mı?
Yemin ediyorum bazı işler yüzünden şeyi halledemiyorum ya.
Püskürtün şunları.
Teşekkür.
Emriniz.
Teşekkürler.
Emredersiniz efendim.
Tamamdır. Çok güzel.
Efendim.
Azerbaycan. Sana top göndereyim.
Hazır ol.
Tamam mı? Tamamdır.
Toparlanın.
Hava üstünlüğü bizim mi?
Yürüyün.
Hadi aslanlarım. Saldırıyoruz.
Harekete hazırım.
Çok hızlı ilerledik. Bunu buraya gönder.
Mesafenizi koruyun.
Limanlar inşaat etsek.
Hazırım komutanım.
Araştırma değil, bu değil. Bu da güzel ama bu değil. Bu değil. Mazim Bey al.
Bana kulak verin. Dikkat!
Uçaklarda şey var mı ya?
Emriniz var mı?
Buraya liman inşa edecek.
Uygun adım.
Lan! Ardı pakete gitti.
Harekete hazırım.
Hayır.
Ateş altındayım. Çekil.
Lan sal.
Yürüyün.
Oha ya.
Emirleriniz için hazırım.
Alman komutası mı Türk komutası mı? Alman komutası tabii ki de o.
Günlük yedi tüfek üretiyoruz. dokuz on yedi topu.
Hazırım efendim.
Saldırırsın. Hmm. Çok iyi.
Toparlanın.
Azerbaycan. Öldüm mü abi?
Emriniz yok mu? Hazırım. Beni dikkatle dinleyin. Çekilin.
Güzel. Nahçıvan bizimdir kardeş. Veremem. Bize ait. Yanlış anlaşma olmasın yani.
Emriniz. Emriniz.
Buna basmaya gerek yok.
Hedef alıyorum.
Anadolu Emini. Şuradan donanmamızı tamir edelim.
Emriniz yok mu? Emriniz! Baş üstüne efendim. Emirleriniz? Harekete hazırım. Hizalanın. Hazırım komutanım. Burayı dinle. Beni dikkatle dinleyin.
Burada yirmi dörtlük bir birim var. Onu da buraya gönder. Bunu da şöyle çevir.
Onları püskürtüyoruz komutanım.
Ee, şöyle bir şey yapalım. Umarım izlerken keyif alır, beğenir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmamışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.